76. dakikaya geldiğimizde N'Sakala'nın bir faulü söz konusu oldu. Bizim bu programın şöyle bir riski var Hüseyin abi. İzleyenlere de bunu samimiyetle ifade etmemiz lazım. Biz yönetmenin, yayıncı kuruluşun yönetmeninin seçebildiği kadar görüntüleri ekrana yansıtabildiği kadar sadece bir iki açıdan izleyerek buraya gelip oturuyoruz. Bu riski göze alarak tecrübemizle burada yorum yapıyoruz. Zaman zaman yanlış da değerlendirmiş olabiliriz.
Evet.
Olduğu zaman da bunu düzeltiyoruz yani.
Şimdi hocam canlı yayında tabii yayıncı kuruluş her pozisyonu tekrar tekrar maç oynandığı için gösteremiyor. Yani onları da anlayışla karşılıyoruz.
Evet. Çok kesinlikle.
Daha sonra maçtan sonra tabii ki irdeledikleri pozisyonlar oluyor.
Tabii.
Onları da biz yayında olduğumuz için kaçırıyoruz.
Tabii, tabii.
Ancak işte sen yayında gördüğün kadarıyla bu pozisyonları değerlendiriyorsun.
Evet, öyle. Evet. Evet, çünkü N'Sakala'da ikinci sarı karttan ihraç gördüğü için burası önemli. N'Sakala'nın 76'da gördüğü ilk sarı kartın sadece dikkatsiz bir faul bittiğinde topla oynamaya çalışırken yaptığı bir zamanlama hatası olarak değerlendiriyorum. İlk sarı kartına katılmıyorum. Bunu ifade etmem lazım. İkinci sarı kartı Abdülkadir Ömür'ün ayağına kontrol şekilde bastı. %100 doğruydu.
Evet.
Orada bir sorun yok. İlk sarı kartın sadece ben sarı kart olduğunu düşünmüyorum. Yine 80. dakikada Macit Hüseyini Salih mücadelesi oldu. Macit Hüseyini orada kanaatimce artık aşırı su kaybının verdiği bir dikkatsizlik diyelim.
Yani hocam yani hakikaten inanamadım gözlerime. Yani o nasıl bir atlayış, adamın arkadan baldırına, aşil tendonuna, her tarafına yani gelebilir o yani.
Evet. Çok, çok gereksiz bir şekilde, evet, çok gereksiz bir şekilde risk alarak Salih'in dizine yandan tabanıyla bastı.
Orada futbol hayatını bitirebilir yani.
Dizin esnediğini biz ekranlarda bile gördük. Çok gereksiz bir müdahaleydi. Takım orada eksik bıraktı. Bu da Trabzonspor için şanssızlıktı.